Değerli dostlar, ben Nihat Tugay. Tekrardan merhabalar. yedi yirmi dört Dil Bilgisi Soru Bankamızın Edat Bağlaç Ünlem alt başlığının ikinci testi. Soru çözümleriyle başlıyoruz. Birinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç kullanılmamıştır? Şöyle ekranı da hafif büyüterek birinci soru için. Dostlar, Adana'da bugün Ege'de rüzgar üç ila beş kuvvetinde esecekmiş. İla bir bağlaçtır. Dikkatinizi çekerim. İla, ile değil, sadece sayılar, sayılarla birlikte kullanılan bir bağlaçtır. İla doğrudur. Bursa'da Nihat ile Hanife, ile ve anlamına geldiği için bağlaçtır. Ceyhan'da bu sonuçlara ben bile, dostlar bile de daima bağlaçtır. Denizli'de bu kadar şey söylenmesine karşın kılını kıpırdatmadı. Bakın Denizli hem kadar sözcüğü hem de e karşın ifadeleri edattır. Edirne'de ders çalışmalısın. Zira, zira sözcüğü bağlaçtır değerli dostlar. İkinci soru. İle sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç görevinde kullanılmamıştır? Ev ile çay ocağının arası. Ev ve çay ocağı bağlaç. Araba ile villanın taksitleri bağlaç. Kahvaltıda peynir ile zeytin bağlaç. Kitap ve defterleri ile, dostlar bakın ile ve anlamına gelmediği için burada ne görevinde? Edat. Cevap Denizli. Halı ile kilim, halı ve kilim ve anlamına geldiği için bağlaç, ve anlamına gelmediği için edat olur. Cevap bundan ötürü D seçeneğidir. Üçüncü soru hoca. Hangisinde edat kullanılmamıştır? Adana, sen gelmeden önce her şey çok kötüydü. Den önce edat. Öğretmen gittikten sonra herkes konuşmaya başladı. Den sonra edat. Dünden beri durmadan ağlıyordu kadın. Den beri edat. Arkadaşından başka kimseyle konuşmuyor. Den başka arkadaşlar edat. E'ye bakalım. Öğretmenimden başka kitaplar. Bakın dostlar, burada başka sözcüğü ismin önüne gelip sıfat görevinde karşımıza çıktığı için burada edat değil, şey, nedir adı? Edat değil, sıfattır dostlar. Bu biraz daha böyle ne diyelim sizi düşürmek için hazırladığımız sorulardan birisiydi. Buradaki başka sözcüğü den ifadesiyle kalıp halinde değil, kitap isminin sıfatı görevindedir. Güzel bir soru. Dördüncü soru dostlar. Edat öbeği. Edatlar genelde öbek halinde kullanılır. Yani kendisinden önceki kelimelerle bir e, öbek yapar ve cümlede farklı görevlerde kullanılabilir. Bakalım hangisinde edat öbeği farklı bir görevde? Adana düzenli paragraf çözmediği için sınavı kazanamadı. Dostlar bakın, düzenli paragraf çözmediği için edat öbeği burada zarf görevinde.
Muhammed'in külüstür arabası ile köye gidiyoruz. Külüstür arabası ile yine zarf görevinde. Duygularım sel gibi taştı. Sel gibi yine zarf görevinde. Üstüme göre bir kıyafet. Bakın dostlar, kıyafet isim, nasıl kıyafet? Üstüme göre bir kıyafet. Bakın burada sıfat görevinde. Onun için cevap Denizli. Edirne'de de Nihat Hoca kendine özgü anlatıyordu. Nasıl anlatıyordu? Fiil olan yüklem kendine özgü zarf. A, B, C ve E seçeneklerinde zarf. Denizli'de sıfat görevindedir. Edat öbeği. Beşinci soru. Şöyle ekrana yansıtalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisine bağlaç farklı görevde kullanılmıştır? Dostlar, Adana'da küçük ve şirin bir kasaba. Bakın eş görevli sözcükleri bağlamış. Bursa'da yazın İstanbul'a veya Ankara'ya yine eş görevli sözcükleri bağlamış. Bağlaç olan veya, burada ve. Ceyhan'da biraz hızlı yürü de derse yetişelim. Dostlar bakın yürü ve yetişelim cümlelerdir, yüklemlerdir. D bağlacı cümleleri bağlamış. Yani A ve B'de kelimeleri bağlamıştı, C'de cümleleri. Denizli'de peynir ve süt kelimeleri, Edirne'de babam ile amcam yine kelimeleri bağlamış bağlaçlar. Onun için cevabımız C seçeneği. Niye C seçeneği hoca? C'de yürü ve yetişelim iki ayrı yüklemdir, iki ayrı cümledir, cümleleri bağlamış. Diğer seçeneklerde kelimeleri bağlamış. Altıncı soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç farklı görevde kullanılmıştır? Ya ders çalış ya babana yardım et. Ya ya cümleleri bağladı. Kızı hem üniversitede okuyor hem markette çalışıyor. Hem hem yine cümleleri bağladı. Gerek işçi gerek memur. Dostlar bakın gerek gerek sözcükleri kelimeleri bağladı. Onun için cevap C seçeneği. Denizli'de ister bizimle gel ister evde otur. İster ister bağlaçları cümleleri bağladı. Edirne'de ne kız verir ne dünürü küstürür. Ne ne bağlaçları yine cümleleri bağladığı için cevap C seçeneğidir değerli arkadaşlar. Yedinci soru. Hangisinde birden fazla bağlaç kullanılmıştır? Adana'da oysaki, oysaki bağlaçtır. Ahmet ile Mehmet mükemmel arkadaşlardı. Buradaki ile de bağlaç olduğu için cevabımız ne oldu dostlar? A seçeneği. Bursa'da ağzı ile, buradaki ile ve anlamına gelmediği için edattır. Kuş da tutsa kızımı ona vermem. Burada sadece da bağlacı olduğu için cevap Bursa değil. Ceyhan'da sen de alıp başını gitme ne olur? Dostlar D bağlacı var, bir tane var. Cevap değil. Üstelik paragraf kitabını bana getirmemiş. Üstelik bağlaçtır ama bir tanedir. Edirne'de de bu soruyu en iyi öğrencimiz bile bir tane bağlaç var. Birden fazla olan tek seçenek A seçeneği. Doğru, onun için doğru cevabımız Adana.
Peki Nihat, sekizinci soruya bakalım. Hangisinde bağlaç nesneleri bağlamıştır? Adana sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Dostlar burada ne ne bağlaçları özneleri bağlamış. Bursa ne şapkasını ne şemsiyesini aldı ki doğru cevap Bursa. Neyi aldı? Ne şapkasını ne şemsiyesini. Yükleme sorulan neyi sorusu bize belirtili nesneyi verir. Cevap bundan ötürü Bursa'dır. Ceyhan'da hem Türkçe'ye hem tarihe hem hem bağlaçları dolaylı tümleçleri. Denizli'de gah ağlarım gah gülerim gah gah bağlaçları cümleleri yani yüklemleri. Edirne'de kah Dadaşkent'te kah Yıldızkent'te dostlar kah kah bağlaçları da yine dolaylı tümleçleri bağlamıştır. Bundan ötürü cevabımız Bursa'dır. Dokuzuncu soru. Hangisinde bağlaç kullanılmamıştır? Bakalım. Anladım ki, dostlar bakın ki, hiç kimse sen değil, senden öte can değil. Bursa'da kapının önündeki çocuklar için çikolata aldı. Dostlar cevap Bursa bu arada. Niye hocam? İçin edattır. Başka edat ya da bağlaç olan başka bir sözcük yok. Yani B seçeneğinde bağlaç yok. Ceyhan'da hem kelsin hem fodul hem hem ve de bağlaç. Denizli'de önce bu sorulardan yani bağlaç. Evde yahut kütüphanede yahut bağlaçtır. Ancak Bursa'da için edattır değerli dostlar. onuncu soru. Aşağı cümlelerin aksine ünlem görevinde bir sözcük kullanılmamıştır. Adana'da imdat, yardım edin imdat. Bursa'da of of ne bitmez ödevmiş bu of of. Ceyhan'da almamazmın ahını çıkar aheste aheste. Dostlar buradaki ahını sözcüğü çekim eki aldı. Artık isim görevinde kullanıldı. Herhangi bir duygunun dışa vurumu olmadığı için ünlem değil. Denizli'de hey seslenme, Edirne'de vah vah acıma, üzülme anlamında ünlemlerdir. Dolayısıyla doğru cevabımız ne oldu? Ceyhan. on birinci soru. Hangisinde karşılaştırma bağlacı cümleleri birbirine bağlamıştır? Bakalım. Ekonomi hem sizi hem bizi. Dostlar hem hem nesneleri bağladı. Bursa'da gerek Ahmet gerek Emin, gerek gerek ifadeleri özneleri bağladı. Ceyhan'da Nihat hem okuyor hem çalışıyordu. Cevap Ceyhan. Hem hem çalışıyor yüklem aynı zamanda cümle, okuyor yüklem aynı zamanda cümle. Denizli'de Ha Yakup Ha Samet özneleri bağladı ha ha bağlaçları. Edirne'de de bir Orhan'a bir Saffet'e düştü. Bir bir ifadeleri dolaylı tümleçleri bağladı değerli dostlar. Onun için cevap C seçeneğidir. on ikinci soru.
Ne ne bağlacı aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç görevinde kullanılmamıştır? Evet. Ne yaz ne sonbahar mutlu edebilir beni. Dostlar ne ne bağlaç görevindedir. Ne gelen var ne giden. Ne ne bağlaç görevindedir. Ne güzel ne tatlı çocukmuş Akif. Cevap Ceyhan. Ne sözcüğü çok anlamına geldiği zaman zarf olur değerli dostlar. Bakın çok güzel çok tatlı çocuk. Buradaki ne sözcüğü de derecelendirme zarfı olmuş. Denizli'de ne Türkçeyi ne matematiği nesneleri bağlamış, bağlaçtır. Edirne'de de ne konuşabildin ne dinleyebildin cümleleri bağlamış, ne ne bağlaçları. Ancak C seçeneğinde ne sözcüğü bağlaç değil, derecelendirme zarfıdır değerli arkadaşlar. Peki hoca on üçüncü soru. Hemen ekrana yansısın. A ünlemi bazen dilek şart kipiyle yani S S A ile birleşip kalıplaşmış olarak kullanılır. Hangisinde bu açıklamanın bir örneği vardır? Dostlar bakın direkt A seçeneğinde baksana. Evet, A ünlemi dilek şart kipi olan S S A ile ne yaptı? Kalıplaştı ve karşımıza çıktı. Baksana, görsene, tutsana, alsana gibi ifadeler bu açıklamanın örnek ifadeleri olduğu için cevabımız A seçeneğidir değerli dostlar. Diğer seçeneklerde herhangi bir durum söz konusu değil açıklama ile ilgili. on dördüncü soru hoca. Ünlemlerle ilgili hangi bilgi yanlıştır? Ünlemlerden bazıları seslenme bildirir. E doğru dostlar. Yansıma sözcükler ünlem olarak kullanılabilir. E doğru dostlar. Ünlem bildiren sözcük cümlede başka görevde kullanılmaz. Yanlış dostlar. Ünlem olan sözcükler çekim eki aldığında isim görevinde kullanılabilir. Mesela. Bazı sözcükler cümlede ünlem değeri kazanabilir. Doğru. Sevinç, kıvanç, acıma gibi duyguları yansıtan sözcüklerdir. Doğru değerli dostlar. on beşinci soru. Yukarıdaki cümlede aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Bakalım. Gözlerim kör değil ama senden başka bir şey görmediği doğrudur. Dostlar edat. Mesela hemen den başka kısmını görüyorum. Edat eledim. Bağlaç. Ama sözcüğü var. Bağlaç. Bu da var. Belgisiz zamir. Şey sözcüğü belgisiz zamir. E, bu da var. İyelik eki. Gözlerim benim gözlerim. İyelik. O da var. Peki ne yok hoca? Şahıs eki. Hocam şahıs eki neydi? Fiillere gelip fiillerin kimin tarafından yapıldığını belirten eklerdi. E dostlar cümlemizde zaten fiil yok ki şahıs eki olsun. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği oldu. Değerli dostlar, yedi yirmi dört Dil Bilgisi Soru Bankamızın Edat-Bağlaç-Ünlem testlerinin ikincisini birlikte çözdük. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, takip ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Üçüncü testin çözümünde görüşmek, buluşmak ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.